Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir enerji vampirine maruz kaldığınızın beş göstergesi olan beş farklı durumdan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi ve birincisi tükenmişlik. Ama nasıl bir tükenmişlik? Gün sonundaki bir tükenmişlik değil. Bir şey için efor harcayıp, enerji harcayıp, yorulup sonrasındaki bir tükenmişlik değil. Sabahleyin diyelim ki çok zinde, dinç, neşeli kalktınız. Bir iki saat sonra böyle bir üstünüzden tır geçmiş gibi hissediyorsunuz. Allah Allah dersiniz, şaşırırsınız. Yani bu kadar tükenmiş hissetmeme bir gerek yok. Daha sabahın erken saatleri, yorulmadım, efendim acıkmadım. Bu kadar tükenmişliği, yorgunluğu, bitkinliği ben niye hissediyorum? Orada şuna bir bakın arkadaşlar. Dönüp durun bir bakın. Bu kısa sürede ben kiminle konuştum? Kiminle muhabbet ettim? Daha doğrusu şunu düşünün. Ben kime maruz kaldım? Başta önceki videolarımızda yani saydığımız o enerji vampirlerinden birine muhtemelen maruz kaldınız. Dolayısıyla bir tükenmişlik hissediyorsunuz. Yani geçen zamana yaptığınız işlere baktığınızda bu kadar tükenmişlik hissetmenize, bu kadar yorulmuş hissetmenize gerek yokken böyle bir tükenmişlik hissediyorsanız eğer, bilin ki bir enerji vampirine siz o arada maruz kaldınız. O kişinin kim olduğuna dikkat edin. Bir sonraki videomuzda da bu gibi insanlardan korunma yollarını bahsedeceğim. Veyahut da onların zararlarından etkilenmeme yollarını anlatacağım. O kişileri şöyle bir aklınızda tutun. Hayatınızdan çıkarın demiyorum. Belki de hayatınızdan çıkaramayacağınız, yanı başınızda olan, sürekli muhatap olduğunuz, aynı evin içinde yaşadığınız birisi bile olabilir. Bu kişilerden korunma yollarını anlatacağım. Sadece şu var. O kişiye dikkat edin. O kişi kim? İkinci durum mutsuzluk. Durduk yere mutsuz hissedersiniz. Allah Allah dersiniz. Ha, bu kadar mutsuz olmam için bir sebep yok. Ben niye mutsuzum şimdi durduk yere? De canınız sıkılır, anlam da veremezsiniz. Bazen de bazı enerji vampirleri işte size kendinizi mutsuz hissettirir. Mutsuz olmanız için ortada öyle bir sebep yokken bazen sabahın erken saati olur. Bazen gün içinde böyle yarım saat, bir saat öncesine kadar gayet enerjik hissederken, mutlu hissederken bir mutsuz hissetmeye başlarsınız. İşte orada da o zaman dilimi içerisinde kiminle karşılaştınız? Kiminle sohbet ettiniz? Kiminle neyi konuştunuz? Bir de ona dikkat edin arkadaşlar. Bu bir iş arkadaşınız olabilir. Verdiğiniz bir öğlen arası molada yemeğinizi de yemişken, yani görünüşte mutsuz olmanız için hiçbir sebep yokken böyle bir mutsuz hissetmeye başlarsınız. Yani gününüzü şöyle bir gözden geçirin arkadaşlar. Diyelim ki saat on beşe kadar gayet güzel, mutlu, enerjik, efendim kendinizi iyi hissederken birden böyle bir, bir mutsuz hissetmeye başlarsınız. Saatte ortalama on altı falan olmuştur. İşte o arada on altı on yedi fark etmez yani. Hani buradaki öyle ince hesaba gerek yok. Yani bir zaman dilimi vardır. Şöyle bir düşünürsünüz. Hmm, evet şu vakte kadar iyiydi. Gayet de mutlu hissediyordum.
Ve işin ilginç tarafı bu kadar mutsuz hissetmemi gerektirecek hiçbir şey yaşamadım. O zaman şunu düşünün. Ben bu arada kiminle muhatap oldum? Kiminle karşılaştım? Kiminle sohbet ettim? Kiminle çay içtim? Her neyse. Bu da yine size kendinizi mutsuz hissettirecek bir enerji vampiriyle karşılaştığınızın göstergesidir arkadaşlar. Bir diğeri ruh bunalması. Şimdi böyle bir sakinken, efendim böyle bir bunaltı hissetmenize hiçbir gerek yokken yine gün içinde bir bakarsınız, bir vakitten sonra bir böyle bir daral gelmeye başlar size, bir bunalmaya başlarsınız. Sonra da düşünürsünüz ya Allah Allah, böyle bu kadar bunalmama gerek olacak, bu kadar ruh bunaltısı, içimin daralması, içimin sıkılmasını hissettirecek aslında ben hiçbir şey yaşamadım. Ne oldu da şimdi böyle bir daral gelmeye başladı? İşte efendim odaya, eve, bacaya sığamaz hale geldim. Orada da büyük bir ihtimalle arkadaşlar yine enerji vampirlerimizden birine denk gelmişsinizdir, birine maruz kalmışsınızdır, biriyle muhatap olmuşsunuzdur. Tekrar arkadaşlar toparlayacak olursak ruhunuz bir bunalmaya başlar. Bakarsınız günü şöyle bir aklınızdan geçirirsiniz. Allah Allah, bu kadar bunaltı hissedeceğim bir şey yok. Bir gerginlik yok, bir sıkıntı yaşamadım. E bir bundan bir, bir saat iki saat öncesine kadar da iyiydi. Ne oldu da ben böyle bir ruh bunaltısı, bir sıkıntı, bir böyle bir daral gelmeye başladı. Orada da yine dönün bakın arkadaşlar, yine öbür iki maddede söylediğim gibi kiminle konuştunuz, kiminle o arada muhatap oldunuz, kiminle iletişime geçtiniz, bunu da bir aklınızda tutun arkadaşlar. Dördüncü maddemiz huzursuzluk. Bazen de arkadaşlar bir enerji vampirine maruz kaldıktan sonra böyle bir huzursuzluk hissedersiniz. Bunalmayla biraz benzer ama huzursuzlukla ruhunuzun bunalması birbirinden farklıdır. Ruh bunalmasında böyle bir dışarı çıkmak istersiniz. Açık havaya çıkmak istersiniz. Veyahut da oradan bir böyle bir ya şuradan bir çıksam dersiniz. Oysa huzursuzlukta böyle bir gerginlik, bir huzursuzluk, bir, bir şey vardır. Yani hani kabınıza sığmazsınız ve ne oldu ya dersiniz, ya ne oldu, ne var yani hani değişen ne oldu? Huzursuzlukta sanki böyle bir şey de olabilir. Her an kötü bir şey olacakmış gibi hissedebilirsiniz. Bir kaygı da olabilir veyahut da böyle bir tahammülsüzlük olabilir aynı şekilde. Huzursuzlukta da yine dönün bakın arkadaşlar. Ben bu yakın zamanda ya da gün içinde, bir gün öncesinde de olabilir. Hemen yani hani aynı gün içerisinde olması da gerekmiyor. Ben bir iki gün içerisinde geriye dönük kimlerle konuştum, kimlerle iletişime geçtim, kimlerle birlikte bir şeyler yaptım. Ondan sonra da o kişilerin özelliklerini bir düşünün. Bundan önceki videolarımızı muhtemelen izlemiş olacaksınız. Orada anlatılan özelliklerden herhangi birine uyan birileriyle mi karşılaştınız acaba? Ve arkadaşlar beşinci durumdan bahsediyorum. Bir sinirlilik hali. İşte anlayamadığınız bir sinir gelir size. Hatta etrafınızdakiler der ya, ya yarım saat önce iyiydin, ne oldu, ne var yani bu sinir ne, hayırdır?
Şöyle bir düşünürsünüz. Evet ya, böyle bir sinirleneceğim bir şey olmadı. Beni sinirlendirecek bir şey olmadı. Ne var şimdi ben gerildim, sinirlendim. Hatta etrafınızdaki insanlara hani halk diliyle söyleyeyim çatmaya başlarsınız. Sinirinizi bir onlardan çıkarırsınız. Bu arada düşünün, gerçekten o insanların yaptığı bir şeyden dolayı mı siz bozuk atıyorsunuz tabir yerindeyse? Yoksa aslında onların hiçbir suçu yok da siz kısa süre önce bir bundan işte diyelim ki o yaşadığınız ruh durumunda böyle bir yarım saat, bir saat önce, bir iki saat önce, birkaç saat önce birileriyle bir şey yaşadınız da, bir konuşma yaşadınız da ondan sonra mı böyle bir sinirlenmeye başladınız? Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sebepsiz yere bir sinir hissediyorsanız, kısacası o kadar sinirlenmenizi gerektirecek bir şey olmamasına rağmen siz böyle bir sinir küpü haline mi geldiniz? O gibi durumda da arkadaşlar yine dediğim gibi geriye dönük bir bakın. Siz o zaman dilimi içerisinde kiminle ne yaşadınız? Kiminle nasıl bir iletişiminiz oldu? Kiminle nasıl bir muhataplığınız oldu? Bu patronunuz olabilir. Bu bir iş yerindeki arkadaşınız olabilir. Bu bir iki saat önce telefonla konuştuğunuz babanız olur, anneniz olur, kız kardeşiniz olur, erkek kardeşiniz olur, kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız olur. Bir böyle bir kanka grubundaki bir arkadaşınız olur. Olmuştur yani. Hani geriye dönün bakın, bu zaman dilimi içerisinde ben bu kadar sinirlenmeme gerek olmadığı halde kiminle nasıl bir şey yaşadım? Bakın büyük bir kavga yaşamanıza da gerek yok, biliyor musunuz? Çünkü daha önceki videolarımızda anlattığım gibi bu enerji vampirlerinin gizli saldırganları da var. Yani görünüşte aslında belki de çok sizi düşünüyormuş gibi görünen, sizinle ilgilenen, sizin zor durumunuzda güya yanınızda olmaya çalışan bir kankanızla muhatap olmuşsunuzdur. Ve buna bir anlam veremezsiniz. Normalde ne olması lazım? Sizi düşünüyormuş gibi sureti haktan görünen gizli saldırganlardan bahsetmiştik ya hani önceki videolarımızda, birinci videomuzda. Şimdi görünüşte sizi düşünen, sizin iyiliğinizi düşünen, sizin için hatta belki de çırpınan biriyle muhatap olmuşsunuzdur. Ama sizi bir sinir basmıştır. Baktığınız zaman ne alaka dersiniz? İşte orada da yine şöyle bir ihtimali aklınızda tutun arkadaşlar. Acaba bu beni çok seviyor, benimle çok ilgileniyor görünen kişi bir enerji vampiri ve ben o enerji vampiriyle mi karşılaştım acaba? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da bir enerji vampirine maruz kaldığınızın göstergesi olan beş farklı durumdan bahsettik. Toparlayacak olursak bir enerji vampirine maruz kaldığımızın beş göstergesi vardır. Bunlardan bir tanesi tükenmişlik. İkincisi mutsuzluk. Üçüncüsü ruh bunalması. Dördüncüsü huzursuzluk. Beşincisi sinirlilik haliydi. Bunlardan herhangi birini yaşıyor da olabilirsiniz. Birkaçını bir arada yaşıyor olabilirsiniz. Hepsini birden peş peşe aynı anda yaşıyor da olabilirsiniz. Bu arada lütfen dönün bakın, siz yakın zamanda Kiminle iletişime geçtiniz, kiminle nasıl bir iletişiminiz oldu, kiminle nasıl bir vakit geçirdiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu video faydalı, hmm, evet falanca arkadaşım da faydalansın diye düşünüyorsanız paylaşmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve son hatırlatma, sürekli bunu yapıyorum ama gerçekten dediğim gibi bunu önemsiyorum sevgili izleyicilerim. Bu durumla alakalı, yani böyle kendinizi tükenmiş hissettiğiniz, mutsuz hissettiğiniz, ruhunuzun bunu aldığını hissettiğiniz, huzursuz hissettiğiniz veya durduk yere sinirli hissettiğiniz durumlar oldu mu? Bununla alakalı deneyimlerinizi videomuzun yorum kısmında yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Güzel, sağlıklı, huzurlu ve enerji vampirlerinden olabildiğince uzak güzel günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.